Evet, e, hastalık süreci biliniyordu. Şimdiye kadar öldü haberleri de e, çoğu zaman e, zaten mevcut olan böbrek yetmezliğine bağlı e, sıkıntıları e, ve e, demans olduğu da ayrıca bilinmekteydi. E, bu e, hastalığı ile ilgili hastane ziyaretleri e, bir şekilde sızıyordu ve e, öldü şeklinde habere dönüşüyordu. E, ama hiçbir zaman e, bu doğrulanmamıştı. Zaten bu tip haberler çıktıktan kısa bir süre sonra da e, örgüt e, kanalları, sosyal medya hesapları e, bir video koyarak yaşadığını gösteriyordu. Ya bir fotoğraf koyuyorlardı, bazen daha canlı konuştuğu videolar koyuyorlardı. yirmi bir otuz saati ile pazar akşamı itibariyle Amerika Birleşik Devletleri saatiyle e, akşam e, öldüğü hastanede yine kalp ve böbrek yetmezliğine bağlı olarak hayatını kaybettiği bildirildi. Dört gündür hastanedeydi. Yani acil bir durum olup hızlıca bugün gitmiş değil. Dört gündür hastanedeydi ve e, yine bu sefer ilk kez haberi Gülen'e e, yakın e, bu sosyal medya hesapları Herkül gibi ve yeğeni yine duyurdu. E, şimdiye kadar kendisine yakın bilinen Amerika'da yerleşik e, bir kısmı Türkiye'ye zaten gidemiyor biliyorsunuz.
Hı.
Gazeteciler henüz Pensilvanya'da değiller. Normalde buradaki bir takım olaylarda onlar daha hızlı hareket ediyorlar elbette ki. E, şu anda hiçbiri orada değil. E, yaptıkları canlı yayınlara da e, baktık. E, Pensilvanya Eyalet Polisi ile irtibata geçtik. E, bu cenazenin ne şekilde organize edileceği. Çarşamba günü cenazenin yapılması bekleniyor. E, defin işlemleri de o gün olacak ama bu resmi olarak henüz tam duyurulmuş değil. E, Saylorsburg kasabasında e, bir e, komplekste yaşamaktaydı. Çiftlik olarak da adlandırılıyor burası. E, buraya yaklaşık beş kilometre kadar uzaklıktaki bir mezarlıkta e, defnedilmesi bekleniyor. Bunların hiçbiri teyit edilmedi henüz. E, bu mezarlık iki bin on beş yılında aslında alınmış bir mezarlık. Dialog Center'a ait bir şirket tarafından satın alınmıştı ilk olarak. E, Gurbet Mezarlığı, Gurbet Cemetery dedikleri e, burada defnedilmesi bekleniyor. iki bin on beş yılında alındı dedik ama iki bin yirmi birden itibaren de e, burada yaklaşık on kadar e, cenaze defin işlemi yapıldığı aktarılıyor. E, bu çok beklenmeyen bir e, durumda değildi aslında diyebiliriz. İstersen diğer sorularına devam edelim.
Evet. Şimdi e, en çok merak edileni sorayım. E, bir geçmişe gider bazı hatırlatmalar yaparız da Serra. İşte ilk ne zaman gitti, kaç yıldır orada, orada geçirdiği yıllar, iade süreci vesaire. Ama şimdi herkesin aklındaki soru bundan sonra ne olacak? Gülen öldü. Peki örgüte ne olacak? Örgütün başına bir isim geçecek mi? Ee, bunun hazırlığı yapıldı mı? Ee, acaba ee, bir açıklama, bir bilgi var mı ve neler konuşuluyor?
Evet, bu soruyu iki başlıkta konuşmak gerekir elbette ki Seda. Bir tanesi evet, bundan sonra ne olacak?
Hı hı.
Örgüt yurt dışında ne kadar ayakta? Yani ayakta olan kısmına bir etkisi olacak mı? İşte bir iç kargaşa çıkar mı? Bu konuşuluyor. İki başlıkta bakacak olursak aslında Türkiye'de ne olacak? Bu da önemli. Neden? Çünkü üyeler Türkiye'de hala faaliyet gösteriyor mu? Hala e, tırnak işareti içinde hizmete sarılmış durumdalar mı?
Hı.
Çünkü biz hala işte yurt sorumlusu gibi e, bir takım kişilere zaman zaman e, operasyonlar görmekteyiz. Daha geçtiğimiz bu hafta içerisinde operasyonlar gördük.
Tabii.
Yani bu örgüt hala Türkiye'de faal mi? Biz yeni yeni e, operasyonları görüyoruz. Bu değişecek mi? Türkiye'de bundan sonra ne olacak? Belki bu soruya da bakarak başlayalım.
Hı.
E, Türkiye'de mevcut yönetim ne yaparsa yapsın bu konuyu idare etme ve yargılama meşruiyetini elinde ne kadar tutabildi? E, bundan sonra e, bazı rahatlamalar olabilir mi? Bu açıdan bakmanın önemli olduğunu düşünüyorum. E, şimdi halk bu örgütü aslında zihninde bitirdi. Büyük, büyük oranda bitirdi. Ama diğer taraftan da hükümetin bir takım adaletsizlik, yolsuzluk gibi e, çağrışımlarla anılmasından dolayı e, bu uygulamalardan uzak durulamadığı için e, Türk halkı e, tertemiz ve masum bir süreç göremediği için de eşkıyayı bile kahraman ilan edebilme noktasına geliyor bazen. Dolayısıyla şu anda içeride ne olacak? E, bu işin bir boyutu. Burada ne olabilir? Amerika'ya bakacak olursak e, üyeler için sürpriz olmadı bir kere bu karar. Hastaydı hepimizin bildiği gibi. Bu yüzden beklenen bir şeydi. Burada bir istişare heyeti olduğu aktarılıyor. Bunların toplanması konuşuluyor. Bu heyete bakacak olursak işte İsmail Büyükçelebi, Mehmet Ali Şengül, Abdullah Aymaz gibi isimler aktarılıyor. Yerine kimse gelebilir mi? Şimdi bu bahsettiğimiz yapı Türkiye'de bildiğimiz bir takım tarikatlar gibi, menzil gibi, selef, halef, akrabalık gibi postun geçişiyle yürüyen bir yapıdan bahsetmiyoruz. Hala buna sarılanlar için Gülen'in tırnak işareti içerisinde manevi şahsına duyulan bir bağlılık üzerinden yürüyor. Yakın zamana baktığımız zaman işte yeğeninin açıklamaları, bir takım kişilerin e, bu örgütten mal, maddi çıkar elde ederken bir takım kişilerin gerçekten işte inanarak geri kenarda kaldığı, Gülen'in yakın akrabalarının da özellikle geri tutulduğu aktarılıyor. Yani bir çıkar ve büyüyen bir yapı var ama diğer taraftan da inanmış insanlar. Şimdi son döneme bakacak olursak gerçekten ailelerin ayrıştığı, işte Türkiye'de iki bin on altıdan sonra ki süreçte daha da arttı bu. Çok daha öncesinde başlıyor aslında MİT tırları döneminde ama kardeş, baba, oğul, gelin, kaynana birbirlerine düştüler bu örgütle ilgili. Ayrıştılar doğru ama e, hala destek olanlar için bu kişi tırnak işareti içinde az önce söylediğim gibi manevi şahsiyeti olan biri.
Evet.
Bunu, bu kişilerin başka birini kabul edeceklerini düşünmek biraz zor.
E, bir takım isimler geçiyor yine de. E, bu isimlere baktığımız zaman e, Mustafa Özcan, Suat Yıldırım, Şerif Ali Tekalan gibi isimleri görüyoruz.
Hı.
E, fakat aidiyeti olanların bunlara ne kadar sıcak bakacağını öngörmek şu ortamda zor. Zaten çünkü tartışılan, konuşulan bölünmeyle ilgili e, süreç vardı. Bunu az çok biliyorduk.
Evet.
Bunların içerisinde Suat Yıldırım isminin öne çıktığını söyleyebiliriz. E, işte daha e, akademik ve Kur'an'la ilgili donanımı e, bu şahsiyetin e, daha kabul görebilecek bir isim olduğu aktarılıyor.
Suat Yıldırım. Hı.
Tabii bunlar aktarılıyor ama herkes kim olsun istiyor acaba? Bize aktaranlar da, konuştuğumuz kişiler de manipüle edilmeden konuşmak lazım ama öne çıkan isimler içinde e, bu isim geçiyor. iki yüz okul var hala yaklaşık olarak e, Amerika'da kendilerine ait. E şimdi yani yerine geçen kişi neyi konuşacak, neyi karara bağlayacak ve neyi yönetiyor aslında? E, Türkiye'de işte e, belli bir e, güce gelinmişti. E, geçmişe de gideceğiz dedin.
Evet.
Yani yirmi sekiz Şubat döneminde işte e, hazırlanan raporlar, Saral'ın raporuyla başlayan süreç, onlara bakarsak zaten o sürecin başlaması da ortaya çıkan bir konuşmasında e, iç işlerinde, e, yargıda daha güçlü hale gelmeliyiz ifadeleri üzerinden başlayan bir süreçte.
Hı.
Şimdi Türkiye'de de hala operasyonlar oluyor dedik. Ne kadar etkinler hala diye sorduk.
Hı hı.
Ama e, elde ne var, ne yönetilecek? Yerine biri gelirse bu istişare heyeti denilen gruptan sonra işte iki yüz okul var.
Evet.
Bununla ilgili alınan kararlar olabilir. E, hala kimse yok mu derneği e, gibi e, Avrupa üzerinde özellikle etkin yardımlaşma, işte insani yardım denilen şeyler var.
Evet.
E, bunlarla ilgili kararları almaya devam ediyor olacak eğer biri gelirse.
E, şey tabii, evet şey tabii şu boyutta merak ediliyor Serra Karaçam, neler konuşuluyor acaba orada bu konuyla ilgili? E, Amerika Birleşik Devletleri'nde, dünya genelinde. E, neyse her nerede bir şekilde hala bir faaliyeti varsa ve etkinlik gösteriyorsa Gülen'in ölümünden sonra acaba özellikle Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere Türkiye karşıtı lobi yapabilecek mi, yapmaya devam edebilecek mi örgüt? Ne kadar etkili olacak mesela, buna dair ne konuşuluyor?
Evet, çok doğru bir soru Seda. Yani e, şimdi baktığımız zaman en son e, Milwaukee'de Cumhuriyetçi Kongre'ye gittiğimizde e, Cumhuriyetçilerin parti kongresi, işte başkan adayının belli olduğu bu yazın ortası, Temmuz ortası gibi, e, orada e, bu e, gruba yakın kişilerin kongre üyelerini e, markaja aldığını e, ben bizzat gözlemledim ve şahit olmuştum.
Hı hı.
Neden? E, şimdi burada e, en son yakın zamanda bir e, mektup imzalatıldı kongre üyelerine. Yaklaşık yüz kırk dört kongre üyesi diye hatırlıyorum. E, bu mektupta işte Türkiye'de hala insan hakları ihlallerinin kendilerine mensup olan kişilere dair yapıldığı, yargılamaların işte taraflı olduğu, haksız cezaların verildiği, işte kaçan insanların da biliyorsunuz zaten e, ölenler oluyor e, Türkiye'den kaçmaya çalışırken gibi şeyleri ortaya koyuyorlar ve işte bunu kınayan bir mektup.
Hı hı.
Mesela bu mektuba yüz kırk dört kongre üyesinden imza toplanabilmişti. Neden toplanabiliyordu? Ee, bu kongre üyelerinin başka e, diasporalarla da ilişkileri var ve onlar da onların seçmen kitleleri, işte Yunan lobisi dediğimiz, Ermeni lobisi dediğimiz Türkiye ile zaten örtüşmeyen bir takım politikalardan dolayı e, zaten buralardan beslenen kongre üyeleri e, Türkiye karşıtı zaten bir şeye meyilliler.
Hı hı.
Böyle bir durumda da bazıları da hakikaten insan hakları diye bakarak imzalıyor bunları. E, bu çabaları sürüyordu. İşte o yüz kırk dördü belki yüz elli dört yapmak için hala e, çalışıyorlardı. Şimdi e, Gülen yaşıyor diye mi oluyor? Hayır. Gülen yaşamadığında da burada e, yerleşik olarak oy verebilecek ve Türkiye'nin de belli bir zamana kadar, özellikle iki bin on bire kadar diyebiliriz. Ondan sonra da aslında bir süre devam etti ama Türkiye'nin Amerika'daki lobi faaliyetlerini, kongre üyelerinin Türkiye'ye gelmesi, geziler, belediye başkanlarının gelmesi, bu işleri kimler yapıyordu burada?
Hı.
Bu grup yaptı. Yani aslında olayların geçmişine dönersek, yani iktidarın işte vakti zamanında iyi geçindiği dönemlere gidecek olursak, bu kişiler bu işlerde etki alanı yarattılar.
Evet.
Türkiye-Amerikan ilişkileri bunlar üzerinden yürüdü, etkili de oldular.
Evet.
Şimdi hala bu kişilerin seçmenleri olmaya devam edecekleri için e, bunların buradaki varlığı öyle bir anda bitmeyecek. Trump dönemi hatırlarsanız e, Flynn'le birlikte e, Türkiye sıkı bir markaj yapmıştı. E, bunların Amerika içinde tehlikeli olduğunu, işte buradaki okulların da Türkiye'deki gibi yargıya sızma, e, işte askeriyeye sızma gibi e, üst teşkil edebileceği teziyle ilerleyerek Trump'a yakın bir takım isimler üzerinden e, engelleyici, işte charter school'lara verilen desteğin e, e, son bulması, bir takım öğretmenler ortaya çıkmıştı, işte bizim paralarımızı vermiyorlar vesaire diyenler çıkmıştı.
Hı.
Türkiye bir faaliyet yürüttü, belgeseller yapıldı, bunlar kamuoyu önüne çıkarılmaya çalışıldı.
Hı hı.
Fakat hala iki yüz okul var. E, büyük ihtimalle Türkiye'ye gelemeyen pek çok insan hala Amerika'da ve bunlar e, bir kısmı zaten yirmi otuz yıldır buradaydılar biliyorsunuz ki.
Evet.
İşte doksan dokuzda hastalık bahanesiyle buraya gelmesinden sonra iki bin on altıdan sonra daha da çok insan geldi. E şimdi zaten birisi geliyor, ilticaya başvuruyor.
Evet.
beş senede vatandaşlığı çıktığında oy kullanabilir hale geliyor.
Tabii.
Dolayısıyla e, bu etkiler bitmeyecektir. Ama sorunun ilk şıkkına verdiğimiz cevap, Türkiye'de neler değişecek? Bundan sonra Türkiye bu yargılamalardaki meşruiyetini nasıl sağlayacak?
Hı.
Bununla ilgili inanç nasıl tesis edilecek? O zaman burası da değişebilir diye düşünüyorum.
Evet. Ee, Serra, süremiz biraz az ama şunu da bir e, birkaç cümleyle hatırlatmak lazım, konuşmak lazım. doksan dokuzda Amerika'ya gitti, yirmi beş yıldır orada. E, ve yirmi beş yıldır sürekli devam eden bir e, talep var. İade süreciyle ilgili tartışma var. Şu soruluyor, e, hep Türkiye'nin iade talepleri yerine getirilmedi hiçbir zaman ama gerçekten de Türkiye güçlü bir dosya hazırlayarak iade talebinde bulundu mu? Bulunmadıysa neden bulunmadı? Burada aslında buraya iadesi isteniyormuş gibi mi yapıldı?
Ve neler rol oynadı e, bugüne kadar iktidarın yürüttüğü bu süreçte? E, belki birkaç cümleyle burayı da bir toparlamak lazım.
Evet, doksan dokuzda dönemin Ankara Emniyet Müdürü Cevdet Saral'ın hazırladığı devlet içerisindeki yapılanmaya dair raporla dönemin Ankara D G M Savcısı Nuh Mete Yüksel'in anayasal düzeni yıkıp yerine teokratik bir devlet kurmaya çalışma iddiasıyla soruşturma başlamıştı. doksan dokuz tarihinde Mart ayında e, sağlık sorunları gerekçe gösterilerek dini kişilik vizesi üzerinden Amerika'ya geldi, doğru. Sonra ne oldu? Türkiye'de olağanüstü güçlendiği bir dönem gördük. Bu Amerika için de elinde güçlü bir dini lider bulunması anlamına geliyordu.
Sevgili Serra, e, özür dilerim. Ve hemen Amerika Birleşik Devletleri'ne geri dönüyoruz. Gazeteci Serra Karaçam'la konuşuyorduk. FETÖ elebaşı e, Gülen'in ölümünü, öncesini ve bundan sonrasında neler olabileceğini tam da şurada bırakmıştık Serra Karaçam. doksan dokuzdan beri orada. Neden iade edilmedi? Türkiye'nin talepleri neden kabul edilmedi? Türkiye gerçekten istedi mi? Bugüne kadar nasıl bir dosya hazırladı? Bunları konuşuyorduk. Evet.
Evet, kısa bir fikri takiple AK Parti ile ortaklık yaptığı dönemde Türkiye'de olağanüstü güçlendi demiştik. Amerika'da bulunduğu doksan dokuzdan işte iki bin dörde kadar gelen süreçte. E, tabii o arada bir Dolmabahçe görüşmesi var. Ergenekon, Balyoz, askeri casusluk, K C K gibi siyasi operasyonların arkasındaki isim olmakla suçlandı. Türkiye bir açılım yaşadı iki bin on yılında. İşte Kürt sorununu çözeceğiz dedi. E, o arada K C K operasyonları gündeme geldi. Bunu FETÖ yapmıştı, o süreci o bozdu denildi. E, sonra MİT Şubat'ı, e, yedi Şubat MİT krizi, bu şekilde süreç ilerledi. E, on beş Temmuz sonrasında ise e, iade davası açıldı. Darbe olduğunda e, Pensilvanya'daki evindeydi Gülen bildiğiniz gibi. E, sen çok doğru sordun soruyu. Çok da net ve açık ve cesur bir soru. E, yeterince e, delil konulmadı mı, Türkiye'ye gelmesi istenmedi mi gibi eleştiriler üzerinden baktın. Türkiye'nin Amerika'ya sunduğu dosya, yani bütün iade dosyalarında olduğu gibi bu konu hem Adalet Bakanlığı hem Dışişleri Bakanlığı'nın yürüttüğü bir süreç. E, mesela Eylem Tok hemen mahkemeye çıktı şu anda, biliyorsunuz sonuç ne olacak bilmiyoruz ama Gülen için böyle bir süreç görmedik. Ee, neden? Ee, Türkiye'nin Gülen'in on beş Temmuz darbesinin talimatını verdiğine dair net bir delil sunmadığına inanıyor Amerika tarafı. Biz e, yakın zamanda e, bu hafta içerisinde Dışişleri Bakanlığı yetkililerine burada bir toplantıda sorduk. Dosyada darbe talimatının somut delili eksik miydi, neden böyle oldu diye. Her ortamda bu konuyu yeniden konuşuyoruz elbette. Amerika'daki konuşulan birkaç başlıktan biri oluyor.
E, Türkiye'ye gelmesi istenmemiş olabilir mi dedin sen? Şimdi de e, yine yeni bir açılım konuşuyoruz değil mi? İşte Selahattin Demirtaş'a ziyaret var.
Evet.
Öcalan yirmi beş yıldır geldi Türkiye'ye, kimilerine göre tırnak işareti içinde başa bela oldu. Bu ifadeye bakacak olursak Gülen'in Türkiye'ye gelmesinin istenmemiş olması da gayet mümkün. Daha sağlam delillerle daha iyi bir dosya hazırlamanın mümkün olacağını söyleyen Amerika'daki hukukçular var.
Peki Serra, e, Serra bir e, aynı şekilde e, özür diliyorum araya girdim.
Delil var mı? Bilmiyorum.
Aynı şekilde ama Amerika'nın da çok güçlü deliller beklemek niyetiyle değil, zaten Gülen'i iade etmemek niyetiyle baştan belli istemiyor olduğu da konuşuluyor olmalı, tartışılıyor. Yani Amerika tarafından Gülen'in bugüne kadar hep korunup kollandığı e, konusundan bahsediyorum. Bu Hı
Şu ana kadar Türk hükümet yetkililerinden hiçbirinin biz şu delili koyduk dediği e, ve buna rağmen vermediler dediği bir delil söz konusu değil Seda Selek.
hı.
Ben yok demiyorum ancak bu dosyanın içinde yok.
Evet. Evet.
O yüzden Amerika tarafını suçlamadan önce bu tarafın ne tarafı, neyi verdiğini görüp söyleyebiliriz.
Böyle de bir gerçek var. Hı.
Öyle olmuş olsaydı buna rağmen böyle diyebilirdik.
Hı.
E, bu detayların içine hiç bakılmıyor. Fikri takip yapılmıyor. Takip edilmediği için de biz istedik verilmedi demek de kolay oluyor. Evet, dediğim gibi gelse iyi mi olurdu?
Evet.
Öcalan geldi yirmi beş yıldır ne oluyor? O da ayrı tartışma konusu.
Evet.